Woohoo! Ejderha kaydırağı çok seviyorum. Olmadı. Beni düşürdü bu ejderha.
Hepsini böyle yapacaksın.
Tamam, sıra bende o zaman.
Ama hepsi istemiyorum.
Lay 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 lay. Hey, beni de kaydıramadın ya. Beni de atamadın ejderha.
Sıra bende.
Üzgünüm çocuklar.
Sıra bende.
Pekala. O da ne? Bekle beni dostum. Geliyorum. Geldim. Hoppa. Woohoo!
Vay.
Gördünüz mü? Aa, bu sefer olmadı.
Bu sefer atladı.
Çok güzel oldu. Sıra bende.
Ağzının tadını iyi biliyorsun ejderha. Benden.
Değişik sesler duyuyorum. Benden daha da korkunçları var galiba. Senden korkunçları mı? Bizim bildiğimiz köpek balığı var. T-Rex var. Başka kim olabilir ki? Aman tanrım!
Bu tembel tembel. Şişi ayakta kalamıyor. Diğerleri bu abi.
Dinozorlar gelmiş. Dinozorlar geri gelmiş. Ne yapacağız şimdi? Ya bizlere, insanlara, hayvanlara zarar verirlerse? Çok doğru söylüyorsun. Arkadaşlar, benim bir fikrim var. Nedir o? <clears throat> Gidelim sebze meyve toplayalım. Ve onlara diyelim ki bizi değil, insanları değil, canlıları değil ve bunları yiyin. Zaten etçiller de var, otçular da var. Markette de et de var, ot da var. Ne dersiniz? Ne dersin dostum?
Dur şunu konuşturayım. İyi fikir.
O zaman hadi hep birlikte gidelim. Hadi gidelim. Markete geldik. Neler toplayalım, neler götürelim?
Ben otçul ve etçileri çok iyi bilirim çünkü ben onlardan çağımda da vardım.
Doğru söylüyorsun köpek.
Tamam abi. Bu da koç. Güle güle git.
Evet, market. Neler alacağız şimdi? Çok hızlı olmalıyız.
Ben de sardım.
Sen et mi aldın? Acaba bunu da yerler mi?
Yerler.
Ananas severler mi?
Evet.
Ananas sebze mi, meyve mi?
Meyve.
Evet.
Onlar meyve götürürse kavga ederler.
Meyve götürmeyelim mi?
Götürelim.
O zaman elma.
Elma da.
O zaman armut.
Armut da götürelim.
O zaman karpuz.
Onu da götürelim.
Çilek de yerler mi?
Yerler.
Sen en çok hangi meyveyi seversin ahbap?
Bu da.
Biber mi?
Evet. Acı hem de.
Peki armut?
Onu da severler. Muzu da severler.
Salatalık?
Salatalık da severler.
Tamam. Biber.
Onu da severler.
Sen biber dolması sever misin?
Evet.
Lahana sarması?
Evet. Limon.
Limon. Peki portakal?
Evet. Bunu da havucu da severler.
Tamam. Peki soğan?
Onu da severler.
Tamam.
Ama gözlerine yaklaşmasın. Yoksa yanabilir. Hamburger de severler.
Patlıcan?
Evet.
Tamam, hadi şimdi bunları onlara götürelim. Gelin gelin gelin, bunları yiyin. Gelin.
Tabak tabak tabak.
Tabak.
Ben diyorum. Anne bak, bunlar kavga ediyor.
Neden?
Şu hamburger için.
Benim bir fikrim var. Durun, kavga etmeyin. Ben onu size ortadan ikiye böleyim. Şimdi yiyin. Hadi bakalım.
İki bölümünde bu yedi.
Yaramazlık yaptı. O zaman ona da şu butu verelim. Al.
Etçil, bu etçil.
Evet, etçil. Et işte o da. Bak gördün mü? Bu çok iyi bir fikir oldu. İnsanlar kurtuldu, hayvanlar kurtuldu. Peki sonra giderler mi? Ne dersin?
Bence gitmezler. Ben orada olduğum için her şeyi bilirim. Bütün yiyecekleri almak isterler. Her yer kırık geçerler yemek almak için.
Ya insanları da mı isterler?
Hı. İnsanlar hiç istemezler.
Bunun ağzı yandı galiba. Ne yapacağız şimdi? Dur, ona ben biraz içecek vereyim. Bu çok iyi fikirdi. Şimdi onları ne yapacağımızı düşünmeliyiz.
Birilerinden yardım mı istesek? Ama bizim konuştuğumuzu kimse bilmiyor ki.
Anne, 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 anne. Ben de bir gol alayım mı?
Ha.
Sonra da gol
Tamam. O zaman benim aklımda bir fikir var. Bizim konuştuğumuzu bilen büyük bir goril var. Ondan yardım isteyelim mi? Pekala, bu iyi fikir.
Anneanne, yemek ben dedik içeri gideceğim, onu dinletmeni dinlemez.
Büyük goril, büyük goril, büyük goril. Bize cevap verecek misin? Büyük goril, dinozorlar geldi biliyor musun? Bize yardım etmelisin. Dinozorları göndermelisin. Biz onlara bir sürü yemek verdik ama onlar hala gitmek istemiyor.
Anne şimdi anne hayvan dinozorlar konuşmuş.
Yardım edecek misin büyük goril? Dinozorlar mı?
Evet, yardım edeceğim.
Biz de konuşabiliyoruz ve büyük gorilin size yardım olacağını hiç düşünmüyoruz.
Ben en iyisiyim. Sizi bile kovabilirim.
Ne? Büyük goril de mi konuştu? Tamam tamam büyük goril. Anlaşma yapalım.
Tamam.
Bize biraz daha yiyecek bulun. Biz de gidelim, olur mu?
Evet ama benim karnım da çok aç.
Sen de mi yiyeceksin? Peki sen de ye o zaman. Aman hepsini mi yiyeceksin büyük goril? Ne? Bizimle paylaş.
Birazcık ayırdım.
Tamam hadi getir, biz de yiyelim.
Dökeyim.
Getir.
Dökeceğim.
Dökecek misin?
Hı hı.
Tamam.
Yemek yağmuru.
Hadi hızlıca yiyin. Sonra da gideceğiz buradan. Büyük gorille anlaşma yaptık. Anlaşma anlaşmadır. Diğerleri de gelsin.
Bu çok temiz olduğu için gelememiş.
Çok tembel olduğu için zaten hep az yemiş ve zayıf kalmış. Diğerleri hep bulduklarını yemiş. Hey, şu ne yapıyor orada? Bizim eğlence yerimize mi bakıyor? Sen de mi eğlenmek istiyorsun? Ejderha arkadaşı gördün. Ona mı bakıyordun?
Anne, şimdi ejderha bütün yiyecekleri almış ama biraz.
Ejderha alıp kaçırıyor arkadaşlar. Çabuk karnınızı doyurun.
Ben en büyüğüm, başka bir şey almadı.
Almadı mı?
Evet, bir tek turuncu şeyleri severmiş.
Tamam.
Havucu unuttu ama diğer havucu. Bu havucu da alıyor.
Tamam. Aldı mı? Tamam. O zaman onlara afiyet olsun. Biz de oynamamıza devam edelim.
Anne.